Attention please. The New York plane, flight number nine four seven, has just grounded. Pan American Airlines. Thank you. Dikkat dikkat. New York'tan gelen Pan American Hava Yolları'na ait dokuz yüz kırk yedi sefer sayılı uçak alanımıza inmiş bulunmaktadır. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim. Babanızın önemli bir toplantısı olduğu için beni gönderdi.
Babamın yeni şoförü müsünüz?
Evet efendim. Siz Avrupa'dayken çalışmaya başladım.
Hı. Ee, yanlış yola sapıyorsunuz.
Burası kestirmedir Arzu Hanım. Merak etmeyin. İyi bilirim bu yolları.
Neden durdunuz?
Yandaki arabaya geçeceğiz de ondan.
Neden?
O daha konforludur.
Ne demek oluyor bunlar?
Telaşlanma güzelim.
Bırakın beni, çıldırdınız mı siz?
Al şu züppeyi.
Ne züppesi, piliç bu, piliç.
Ördek uyanmaya başladı şef.
Ninni söyle öyleyse.
Neredeyim ben? Şimdi anlarsın.
<laughs> Öldün güzelim. Böyle devrilen arabadan sağ çıkamazsın.
Ama sen hile yapıyorsun.
Hayır. Sen fazla hırslısın. Kazanma hırsı bu kadar fazla olanlar sonunda kaybetmeye mahkumdur.
Eğer... Eğer kızıma bir şey olduysa hemen kendini as.
Arzu Hanım'ı kaçırmışlar patron. Şoförün cebine de bunu bırakmışlar.
Şimdi de senin rüyanı tabir edeceğim. Hakkıma karşılık kızın. Paramı hazırla. Telefonumu bekle Murat.
Nasıl yaptın bu aptallığı?
Yolun ortasında biri yatıyordu. Ölü sanıp aldım. Hata yaptığımı sonra anladım.
Ezip geçseydin sersem!
Kendine gel patron, kendine gel! Onu öldürmek kızı kurtarmaz. Polise haber verelim.
Polisi karıştırmayın. Sonra bizim çevirdiğimiz işleri kurcalarlar.
Ne yapalım?
Bütün şehri tarayın. Kumarhaneler, meyhaneler, her yer. Her yerden soruşturun. Onu bulanı ihya edeceğim.
A- anlaşıldı patron. Bana olan sözünü tutacak mısın? Yani kızı...
Hı? <clears throat> Defol lan!